AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Özhaseki, sevgili seyirciler, 7 Şubat Dünya Kayserililer Günü nedeniyle açıklama yaptı. Her yılın 38. günü Dünya Kayserililer Günü olarak kutlanıyor. Bu kapsamda Özhaseki aynı zamanda 300 milyon TL'lik arsasını hayır işlerine bağışlayan hayırseveri de andı.
Kayseri'de yaşayan bir ailenin çocuğu olarak ve 21 yıl Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapmış bir kardeşiniz olarak ben de bugününüzü kutluyorum. Cenab-ı Allah nice güzel günlerde bir araya getirsin diye önce dua ile başlıyorum. İnsanların doğduğu toprakları sevmesi çok doğaldır, fıtridir. Biz de doğduğumuz toprakları çok seviyoruz. Ama bizim bu sevgimiz sadece bir yerde doğmuş olmaktan da kaynaklanmıyor. Kayseri şehrine belki ticaret vasfı, sanayi şehri vasfı yakışıyor ama bunun yanında da çok güzel özelliklerini de zikretmemiz gerekiyor. Elbette Kayseri'de ticaret canlı, elbette Kayseri'de sanayi canlı. Eğitim hayatı 4 üniversitesiyle devam ediyor. Sağlıkta olsun, sporda olsun, kültürde, sanatta Kayseri doğrusu kendi emsali olan şehirlerle yarıştığında en ileri gelen şehirlerden birisi. Ama bir taraftan da hayırseverler şehri olmak vasfını Kayseri doğrusu açık ara önde götürüyor. Son günlerde bir hemşerimiz Mehmet Altın abi, ismini zikretmekte mahsur yok, tam 300 milyon liralık arsasını bağışladı. Şimdi Kayseri'de en büyük cenaze camisi ve 20 tane okul yapılıyor. Daha önce geçmiş rahmetli olan birçok hayırseverimiz de burada ruhu şad olsun diye anmak istiyorum. Elbette Makarr-ı Ulema şehri vasfını yıllardır üzerinde taşımış, bütün kitaplara geçmiş olan bir şehirdi. Bugün yaşadığımız şehir itibariyle de turizmden de artık istifade eden Erciyes Dağı'yla dünyaya açılan bir Kayseri'den bahsediyoruz. İnşallah önümüzdeki günlerde yapılan yatırımlarla şehrimiz yine parlayan bir yıldız olmaya devam edecek. Biz de Kayserili olmaktan övünmeye devam edeceğiz.